Kim o?
Bacı ben muğumu aç.
Kız evde yok ha, bakkala gittim, geç geleceğim.
O zaman gidip sonra gelir.
Gel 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 Allah'ın safi. <laughs> Kız evde.
Kız bacı sen bundan anlarsan.
İş, bu ne?
Şey, dermak.
Ne olmuş ki?
Vallahi tüpü şeye taktım, tele, e, fişe, e, çalışmadı.
He. Hmm. Düğmesi bozuk herhalde.
E, kız bacı herhalde ki senin kardeşin işte mi ne atmışlar öyle bir duydum da.
Neye geldiğin belli oldu.
Poti Şefik'e dedi, valla ben daha yeni duydum.
Sana mı bir tarafı yere yakın da oturmuyor, ben iki dakikada ayaklı gazete herkese dedi. Hiç aklın hayalin alır hanım. Biz kim, bizim esaletimiz belli, kim olduğumuz.
He.
Benim kardeşim işten atılır. Teo! Kendi istifa etti.
Kendisi ama
He, ama zaten bize sert şimdi öyle belediyede çöpçülük möpçülük o sever böyle ama ne diyorlar onlara bir ortalığı temizleyenler he, çevreci, çevreci ondan girmişti. E zaten maaşı ne? Aman üç kuruş maaş verirler onda belediye acından ölür, üç ay veremir, dört ay veremir. He. Ama dedim bırak kardeş bırak, bir tane dükkan açar oturursan ha.
iyi demiş. Evet. Sen o dükkanı kapatmış, o dükkanı açsın, o dükkanda çalıştırır.
Aman orayı neysin ama. Başka dükkan buluruz. Kardeşime daha büyük dükkanlar buluruz. He. Aman İstanbul'a gitmiştim da.
Kız he bacı.
Kız eşleğimi sen ne oldu?
Kız ne oldu? Hele anlat.
He, o.
Kız hiç de anlatmıyorsa.
Kız onları dedi, o ömrü uzun demedi onları.
Demedim sana mıydı?
Kız hele ne diyeyim, bizim Remziye vardı ya.
Sen kız ama bizim alt katta oturan.
He, kız bir zengin olmuşlar.
Hele bak.
Şey, Allah, aman. Onlar herhalde gömü bulmuşlar, öyle değiller burada eski ev.
He, altı.
Gömü he.
He. Doğrudur kız bacı, bizim evi de aradılar, hele bir şey bulamadılar.
Yoksa neleri vardı anam onlar, nerede nerede çalışmayla para etmişler he.
He, yamalı pantolona, yamalı terliklerine gezirler.
He. Kız ama nerede? Bizim eski kısımlar vardı uzakta. Kız gittim bir tank olmuşlar.
Hele bak.
Bir tank olmuşlar, karı gibi bilirik biz sizin ne olduğunu.
He.
He, ben de evlerine davet ettiler bir eşatavatti matavatti. Ben de bir şey sormuyorum. Hiçbir şey demirem ya. Böyle eline patlıyorlar. Dayanamadılar, birbirlerine soruyorlar. Bir dedi ki hayatım nasıl uyanıyorsun? Dedi sorma, bizim evin önü deniz, denizin hışıltısını uyanacağım.
Hele bak.
Ben de dedim Allah belan veren Müslümansa nezan sesini uyan.
Tabii içimden dedi.
Demişsin. He,
O da ona sordu, sen nasıl yönsen? Aman dedi bizim herif erken kalkar. Hizmetçiye mizmetçiye bırakmaz yani evde besleme var bana diyor. Aslı besleme.
Besleme he.
Unuttunuz mu ayısı pokun içinde oturduğunuz günler ahır sekizinde yatınız.
He.
Ya, bana sordular. Leman eze, sen nasıl uyanıyorsun? Aman dedim benim iladetim yok, çişim gelir kalkırım. <laughs>
<laughs>
Ne dedim ne dedim? Yalan söyleyeyim ama. He ama ne olursan ol aslını unutmayacaksın bacım.
He, asalet çok önemli lan.
He, şimdi bak ben seni niye çok seviyorum? Esli eseletli insansın. He, ben mesela bilirim hiç dedikodunu duymamışam, ne arkandan konuş, ben de senin arkandan hiç konuş.
He, benim anam. He, ben.
Şey diyeceğim, senin bir bacın vardı da köyde duruyor.
He.
He, o kaç yaşında?
yirmi dördüne yeni girdi daha.
yirmi dört.
He, vallahi.
Kız sen kırk beş yaşındasın, ne var yirmi dört, en az otuz beş vardır.
Sen benim bacımı benden ne mi bilirsin?
Hayır ondan sormadım. Şimdi kızamam. Bizi bilirse benim kardeşim dur. İşte böyle sağdan soldan kız bakıyorum Allah denk getire de böyle sütü temiz birini buluyor.
Yani sen ne demek istiyorsan benim bacımı mı insan?
Yani ne bileyim işte sütü temiz birini arıyorum yani aklında bulunsun. Aa,
E bizim sütümüz bozuk. Hem bizden sizin kardeşinize verecek kız yok. Onu iyi bil bacı. Senin kardeşin boş, bir kazmaya sap olamıyor. Senin kardeşin ay yaşın e, dillonun biri.
benim benim kardeşim ağzını içki vurmaz soruyorum içilmişsen diyor vallahi bacı uşaklar verir ben atırım dedim aferin ha.
Daha ne atına ne demek? İçir da fışkı içir.
E zaten ben de isteyeceğimizden değil ile yalandan sordum. Hele dedim gene evde mi kalmış yoksa benim kardeşimin eseleti ben neydim sizin bacınızı? Ee, e.
Sizde esalet nari ki bacı.
Uş, biz, biz şaz oğullarıyız.
Benim he.
Teo, senin eseletin nari.
He.
Ben zaten istemem senin.
Ben, benim anam paşa torunu.
Kim senin adam?
He.
Naylon Rebiye. Kız Naylon Rebiye ne zaman paşa torunu oldu?
He. Şeyden önce oldu işte benimle. Kız, sen benim üstüme neyle gelirsen benim aklıma.
Kız ben senin sana geleceğim.
Bak benim anamdan herkes memnun.
He.
Emre çıkırdı caddeye bütün esnaf anamın önünde başına girdi.
He, bütün esnaf memnunmuş anamdan duyduk he. Çok duyduk Allah, Allah belan vermiyor he. Sen hoş, ben sizin kızınızı istedim de siz de vermediniz. Ta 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 kaligimin kenarları, kalicağız.
Ha ben de sana. Fiş. Bak kalkarsan bacı senin o ağzın cırarım.
He.
Zaten şeytan bir he şeytan bir ağzını cır.
Benim ağzımı. Sen, sen, sen beni bilirsen. Bak ben Tosyalıyım ha.
Belli olur anam zaten mahallede.
He, gavur boğarım. Sizin gibi çok gavuru boğmuşuz gavur boğarında.
Ben ona bakıram senden uğraşamam.
He, he. Bak git.
Senden Allah uğraşamam. Ben gidiyorum.
Bela vere he, he, utanmaz. Rezil, he, dedikoducu, he, Allah belan vere, ben senden baş edemem, senden Allah baş edemir, senden herifin baş edemir. Koydu kaçtı, he, herifin baş edemir, kaçtı başka karılara gidiyor.